Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'da yeni bir rekabet videosu. Arda, Efe, ben, Hasan ve Anıl. Bu beşli yargı time. Nasılsınız beyler?
Gazi. Bak benim haritam oğlum bu Gaziantep Gazi Galaxy.
Ah.
E, şey var, e, maçlar var yani.
Evet.
Onların e-spor versiyonları var yani PlayStation'dan yapıyorlar.
Ay. No. Hadi size de. Ben B'ye tutacağım. Beyler bu arada e, seslerinizi fullleyin. Kulağınızı sese verin. Adamlarda kar var, kar falan var.
Bomba bölgelerini koru.
Bende de P doksan var. Çıkarttım değil mi?
Oğlum ben A dönüyorum. üç kişi B çünkü. Arda geliyorum yardıma kanka. Adam gelmiş beyler A'ya. Oo, üç kişi. İki, iki kişi A gördüm.
Bomba kuruldu.
Efe tabancayla. Hadi Hasan.
Koru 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 koru.
Hasan koru. Vur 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 vur. Helal. Tamam helal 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 helal.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Helal de.
Bomba bölgelerini koru.
Ar Bu kim lan? Efe bak oyun zamanı değil. Arkadaşlar bu arada Zula videoları sadece pazar günü gelecek. L G S'den dolayı pek video atamıyoruz. Burada benim A giriyor.
A A A. A.
Bomba kuruldu.
Helal. Helal beyler.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Beyler A gitsenize, ben B'yi koruyorum.
Bomba bölgelerini koru.
iki B kalsın, üç A. Efe git buz. Geldiği an sık, ben de vuracağım.
Bir kişi kaldı.
Beyler burada. Tamam helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Beyler aynı. Efe ben B, diğerleri A. Videoda görünmek için yapılanlar. Tamam bir dakika bir dakika.
Hadi. Oyundan attı.
Efe dur.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Oha.
Oyundan attı.
Oğlum seni niye oyundan atıyor ya?
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam. Kanka şart değil ama e, turnuvaya kadar yazsan güzel olur. kırk yedi mi kırk sekiz levelde mi ne veriyor zaten isim değiştirici. Tamam A dönüyor. Abi yok artık, duvar arkası vuruyor ya.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Beyler e, iki kişi A, e, B gitsin. Ben A'dan keseceğim. Diyeceğim herkes A gidiyor.
Keskin nişancı.
Kanka Efe gitti.
İki kişi.
Aldım. Nerede? Kanka bir tanesi e, evde. Yeşil ev. Ama göster. Helal.
Zula kazandı.
B doksan ateş.
Bomba bölgelerini koru.
Beyler ben B tutuyorum. Sağa git. Kanka Efe'yi oyundan attı. Tamam. Tek yemedi. Tamam B bir aldım. Ağlar mı?
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
İki kişi lider katili.
Oğlum dur lan, dur dur. Öleceğim.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Tek başınasın. Gladio kazandı.
Oğlum nerede olduğunu söylesene, info ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ambulans falan. Biz sanki oynuyoruz oğlum.
Tamam. Ordu mordu. Efe'ye atmasa güzel olacaktı da. Bende ping mi var?
Gladio kazandı.
Evet, bende biraz ping var.
Bomba bölgelerini koru.
Efe kapat internetini. Gene B gelecekler büyük ihtimal. B'ler. Abi mermi adamın içinden mi geçiyor artık ya? Ya yuh artık, daha kaç mermi sıkacağım ya?
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Abi pingim on altı, niye o kadar şey yapıyor ki? Abi.
Gladio kazandı. Devre.
Beyler benim pingim var.
Roller değişiyor.